Herkese merhabalar, hoş geldiniz evimize ve kanalımıza canlarım, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şey yapacağım, ben de hemen mutfağa gireceğim canlarım. Bu arada bize destek olmak için de kanalımıza da abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, sonuna kadar da izlemeyi unutmayın. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyoruz. Şimdi şey yapacağım. Ben mutfağa geçtim şey için. Biraz acıktım gibi şey yapacağım. Biraz karpuz doğrayacağım. Karpuz yiyeceğim. Öyle. Bir de Hakan aradı, gideceğiz. Merve bir takım işleri var. Onları halledecek evde. Merve o çamaşırlarını var ya, çıkar anneciğim makineden. Onları şey yapacak. Ondan sonra Hakan dedi şeye gidiyoruz. Yaylaya gideceğiz. İşte bu